Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bowling oynamaya geldik Resna ve Roşa'yla.
Evet.
Şimdi hemen gidelim.
Merhaba. Sıra bende. İlk ben başlayacağım.
Başla.
Böyle de yaparım ya.
Ayakkabılarını giyiyor. Bot giydiği için zeka küpü. Evet.
Sıra bende.
Aa!
Aa, olmadı.
Son dakika, son dakika gitti. Son durum.
Oo.
Wow! Evet, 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 evet.
Yeah. Şey diyeceğim, saymadı.
Çok iyi. Evet. Aga be.
Ya.
Evet. Evet. Yapacak bunu.
Sıra Parmis'te. Kahve.
Yapacağım.
Bak olacak, olacak. Oldu.
Aa, oluyor oluyor.
Evet.
Aa, bir tane kaldı. Hepsi hesaplanmadı. Ben bunu atarsam iki ile çarpacak.
Resmine cezayı sen alacaksın galiba. Evet. İşte bu.
Direkt ölmüş yani. Ne
Resmine sinirin ona geçmiş hadi. Evet. Evet. <laughs> Anladım, şu ortadan geçerse oluyor. Sanırım cezayı ben alacağım. Evet, Roşa'da sıra.
Ve ben de. Bak iyi atıyor. İyi atmasam adımı değiştireceğim.
Oo! Evet.
Onu atıyor.
Oo!
Bak ismimi değiştirmeyeceğim.
Yapacağım.
Yapmayacak.
Çok yavaş. Ne oldu? Çok yavaştı.
Birincilikle ikinciliği zorluyorum.
Evet. Oo.
Aa, çok iyi yaptın.
Hepsi, hepsi şu üstteki şey yüzünden. Öyle vur, hepsini yaparsın dedi.
Ne? Ne sekiz oldu? Ben şapkayı çıkarttım.
Kesin ben cezayı alacağım.
<laughs> Ay ama sen bu en atıyor. Sıra resmine da. Ne oldu? Isırdım.
Woo! <laughs> Ay. Al bakalım.
Ağır. Hepsi ağır.
Hepsi ağır.
Up değil. Ben körmüşüm. Zaten körsün ya.
Evet. Oo, oo, oo.
Ha ha.
Oo, Resmina.
Gitti.
Woo, Evet, evet olacak bu. Oo!
Bak ya eli yanlış. Gelsene bak bak. Eline bak yanlış tutuyor bir de.
Ne o? Öyle mi?
Yanlış tutuyor. Hayır böyle iki elin buraya girecek.
Bana ne, ben böyle istiyorum.
Bak o, onun için yanlış yapıyor. Ay.
Evet, kazanan.
Ben kazanıyorum. O ben kazanıyorum.
Resmini aldı topunu.
Ama bak temiz top. Bak temiz temiz. Temiz ya. Yeniyor.
Perfect, anladım.
Ama birazcık ağır.
Hadi bakalım.
Koşayım mı?
Koş. Haydi, haydi. Oo!
Oo.
Evet.
O kadar da iyi değil yani.
Olmadı, koşmayacağım. Ağır çekimde gitsene, ağır çekimde git.
O ben de ay işte on dört. Ya nasıl ağır ya?
Ağır çekimde git, ağır çekimde git, ağır çekimde git.
Ağır çekiyor.
Böyle. Evet, ağır çekim resmi ya. Böyle atarsan yapıyor. Anladın mı olayı?
Olmuyor ya.
Oluyor, ben yaptım.
Oluyor oluyor.
Şahsen ben yaptım, gayet güzel olmadı.
Evet yaptım sıfır çıktı.
Evet. Haydi. Woo! Evet. Olmayacak bu.
Ağlama ya.
Sakin ol.
İşliyor. Parmis Hanım. Parmis. Düz at düz.
Ya biz olmuyor, anlamıyor musunuz?
Ya doğru elinde tutacak.
E hadi sizin beyninizi kullanın. Nasıl tutmam gerekiyormuş efendim?
Yeşil at.
Nasıl tutmam gerekiyormuş ha?
Bak böyle.
Ha?
Bu ikisi dışarıda kalacak. Bak düz atman gerekiyor. Bak. Aha, evet öyle. Ama çok ağır o. O çok ağır. Evet onu al.
Bakalım bunun beyni yarıyor mu?
Bak düz tut şimdi. Parmis elini düz tut böyle.
Nasıl
Böyle Spiderman gibi yap ya. Böyle böyle bak. Böyle at.
Böyle.
Aha, evet. Bak. Bak bak oluyor. O tam.
Oo, ben bunu kullanırım. Bu güzel oldu. <laughs> En küçüğü benim. Eyvah. Evet. Huu. Ah be.
Elinden kaydı. Kaç oldu?
<laughs> Evet. Evet, bu olacak galiba. Daha yakın olmuyor.
Evet.
Evet. Oo!
Oo, bir
kırk yedi oldu Respina. En düşüğü benim.
Ben <laughs> ben yiyeceğim.
Hala cezaya en yakın olan da benim. Öyle olsun.
Hmm, ben yiyeceğim.
At, at artık ya. <laughs> O neydi öyle?
Gerizekalı. <laughs>
O neydi öyle?
Parmi.
Duygularım darmadağın, anlayamaz. Ben
Bak bir tane de atmayacak. Bak bir tane de at. Bak bir tane de atmayacak. Bak bir tane de at. Ya.
Evet, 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 evet.
Hayır.
Oo, aferin.
Hep bir tane kalıyor ya.
Ne? At bakalım.
Üç saat iki kaldı.
Aga be. Bir daha at.
Bir şey diyeceğim. Saçına bağlamasam daha güzel olur.
Evet. Lütfen olmasın, lütfen olmasın, lütfen olmasın.
Aa.
Olmasın, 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 olmasın. İşte bu. Hay.
Yapacağım şimdi gör. Yapacağım şimdi gör. Olmadı. Sıfır.
Of, of, of. Evet, evet, evet. Hay.
İşte benimki geçecek sanırım.
Sanırım ben alacağım cezayı.
Geçmeyecek. Aa, Parmis.
Ya! Ağlama Roşa, sakin ol. Daha düzeltirsin, düzeltirsin.
Ağlamıyorum. Altı tane. Yavaş yavaş gidiyor. Ve yapmadı.
Ya yeter artık!
Aferin.
Yeter! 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 Yeter!
Yetmez. Yetmez.
Anlıyorsun.
<laughs> Aferin. Aferin Parmis'e.
Bassak ne olur arkadaşlar?
Hmm. Erkek oldum arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle çekeceğim. Yapacağım.
Evet, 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 evet. At bakalım. Olacak bu sefer. Yok olmayacak. Roşa kaldı.
Boş geçiyor ya.
Şimdi benim yerime babam yapacak ki ben daha iyi olayım. Evet.
Evet.
Baba sen ne yaptın?
Oyun bitti ve ben kazandım arkadaşlar.
Kazanana e, aslında videonun başında söylemeyi unutmuştum ama kazanana waffle alacaktık. Kazanan da resmin olduğu için biz ikimiz Roşa'yla paralarımızı birleştirip waffle alacağız.
Ben. Evet. Ee, nasıl da oyun sevdiniz mi?
Berbat. <laughs> Nefret ediyorum.
Bence güzel yaptık.
Hayatım boyunca bir daha bowling oynamayacağım. Ama
Ya ben sadece sonu sonunda herkes kötü yaptı ama ilk baş çok iyi yapmıştık. Bence sonuna doğru kötü yaptık. Ben yedi puan eksik. yedi. Ben kızım.
ne konuşuyor be bunlar? yirmi iki puan eksiktim ben. Ne diyorsunuz siz? <laughs> Terbiyesizler.
Bak bu tarafa gideceğiz.
Neyse biz şimdi waffle almaya gidiyoruz.
Aha.
Roşa gitti paralarımız Roşa. Nerede? Şimdi buraya geldik, waffle'ımızı bekliyoruz.
Evet. Evet, aldım waffle'ı yiyeceğim şimdi. Bakın. ı, ı.
Ye ya, biz de sana kaldık sanki. Aa.
Ben size de bir şey aldım. Tek ben yemeğimi de size paylaşacağım. Yani tek ben kazandım. Hepimiz geldik, oynadık.
Yürü be.
<laughs> Bak adam bu ya, adam da adam.
Adamın
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim. Ver çatalımı.
Çatal orada getirmedim. Ben bunu ısırdım.
Evet.
Benim çatalım nerede?
Roşa'nın çatalı yok.
Sıcak çikolata var içinde.
Hmm. Güzel. Ben sevdim. Biz bitirelim sonra da alırız bir tane çatalı yersin.
Ya.
Çok güzel. Ben sevdim çok.
Meyvesini alma ha. Boş ver, ben yiyeyim, çatalı ben alacağım.
Söylüyorum, bence çok güzel oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Biz waffle'larımızı yedik.
Evet. Çok eğlendik. Evet.
Evet, bu videoya katıldıkları için Resmine ve Roşa'ya teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Bye bye.
Evet, bay bay.
Bye.